Hayırdır polis abi, niye durdurdun beni? Acil geleyim mi? Hayırdır inşallah ya. Of, ne oldu böyle ya? Abi ne oldu böyle ya? Niye abi söylemiyorsun? Ay inşallah ölü yaralı yoktur ya. Abi git sen de geri git ya. Ablacığım gidin de yol açılsın hadi ya. Abi şu ambulansı ara ya. Hadi ya, şoka girdim belki ya. Uf, yok mu kolonya ya? Allah'ım. Of. Abi bırak şimdi el kolu, ara ya şu ambulansı ara bak. Of nasıl abi sen de dat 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 diyor. Hadi açın ya. Abi ara şu 112'yi ara hadi ara. Hadi ben mi arayayım? Tamam. Alo. Alo 112 acil. Abi kaza oldu. Atakum'dayız evet. Abi Atakum kavşaktayız. Evet evet çok büyük kaza oldu abi. Tamam abi tamam. Abi sen de basma ya. Abi sıradan demem tamam hadi ambulans bekliyorum çabuk. Elim ayağım şoka girdim. Ay inşallah ölü yaralı yoktur ya. Abi basma yeter ya dat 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 dat. Ablacığım sen de git geri git. Kaza olmuş burada Allah Allah. Hadi ambulans nerede ya? Geç ya yavaş aman bu da beni ezecek. Abi aradın mı? Ben aradım sen de ekipleri ara hadi ya. Allah Allah inşallah ölü yaralı yoktur. Neyse yapacak bir şey yok. Dua etmekten başka.